Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Yeni Türkiye'nin en eski haber kanalı, yalanın adeta tescilli merkezi, uyuşturmanın tek adresi, palavranın merkezi, haberin sahtekarı A Haber'e hoş geldiniz. Ben dilinde yalamaktan pütür kalmamış, yalamaktan adeta yavşak olmuş, yalakalıkta sınır tanımayan spikeriniz Rafet Tayyar Emdirir. Türkiye yüzyılına emin adımlarla koşuyor sevgili izleyenler. Seçimler netleşti. Kazanan yine P A K Parti oldu. Yeni kabilesini toplayan asrın lideri ülkeyi şahlandırarak uçurmaya, adeta benzinsiz uçak yapmaya and içti. Bu gaz vatandaşa uzun süre gider. Hızını alamayan vatandaş nerede duracağını bilemez. Kararını veremeyen vatandaş götüne giren kazığı mı yoksa gözüne giren çöpü mü çıkarsın? Bunu bir türlü anlayamaz. Vatandaşın aklı kirada, beyni yok, fikirsiz ve zihniyetsiz. Senin gibi vatandaşın amına koyayım. Ay, pardon sayın seyirciler, yanlış oldu. Affedersiniz. Bir an vatandaşın amı olmadığını unuttum. Vatandaşın zaten amına koya koya vatandaşın amı kalmadı. Buna biçim haber bülteni lan. Sevgili izleyenler, yeni zamlar yolda. Hatta koşa koşa üstünüze geliyor. Siper alın, zam yağmuru yakında başlıyor. Zamlar adeta şimşek olup yağacak. Ne yazık ki bu zamlar altında öleceksiniz. Sürüm sürüm sürüneceksiniz. En büyük kabusu, korkuyu yaşayacaksınız. Götünüze giren kazık hiçbir zaman çıkmayacak. <laughs> Sevgili izleyenler, kantarın topuzunun kaçtığı, eşeğin amına su salındığı haber merkezinin sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinizin gelmişini geçmişini, bağlı bulunduğunuz belediyeyi, sizi nüfusa kaydeden nüfus memurunu, ölünce sizi yıkayacak olan ebeyi saygı ile selamlıyorum. Haberlere burada son verirken yeniden görüşmek üzere diliyor ve sizi ısrarla bu kanalda kalmaya davet ediyorum. Buradan ayrılmayın. Gerekirse çadır kurun, kamp kurun, A Haber'de kalmaya devam edin. Eğer sağ kalırsanız bir dahaki haber bülteninde görüşmek üzere. Esenlikler, saygılar, sevgiler. Kendinize bir söz verin sevgili seyirciler. Hep fakir kalın, hep yoksul olun. Gidin kendinize bir adet tok alın.